Sokak sokak geziyorum. Mezitli beni çok seviyor. Ben de Mezitli'yi çok seviyorum. Yani inşallah Mezitli hemşehrilerimize layık bir şekilde hizmet etmeye aday oldum başından beridir böyle. Ee, bizim yıllardan beridir el sürülmemiş, el değmemiş sokaklarımız var. Hizmet anlamında sahilimiz, ondan sonra böyle bizim kent meydanlarımız, botanik bahçelerimiz, parklarımız, yaşlılarımız için e, önemli okuma yerleri ve tabii bu Mezitli'nin en büyük ihtiyacı olanlar da hayvan. Onlar için barınaklar, onlar için otellerine kadar yapacağız. Mezitli bizim için bir değer, kıymet. İnşallah sizlerin de ve Mezitli halkımızın da gayretleriyle, destekleriyle bu belediye başkanlığını alacağız. Aklımızdaki ve çevremizdeki vatandaşlardan duyduğumuz beklenen hizmeti Mezitli ilçedeki yaşayan bütün eş ve dostlarımızla beraber Mezitli'ye kazandıracağız.
Sayın Başkanım, tabii ilçe belediyenin büyükşehirle uyumu da önemli. Cumhur İttifakı vurgusu yapıyorsunuz.
Biz zaten büyükşehiri inşallah biz büyükşehiri almamız lazım. Almazsak zaten büyükşehirden beş binliklerde, binliklerde ve hizmet anlamında e, oralardan desteği olmadan bunun yapamayacağını biliyoruz. O yüzden Cumhur İttifakı olarak on üç ilçemiz ve başta büyükşehirimiz olmak üzere inşallah halkımızın teveccühüyle bu e, zaferi e, kazanacağımıza inanıyorum. Mezitli beni seviyor. Ben de Mezitli'yi çok seviyorum.